İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun daha önceden duyurduğu otoyollardaki hız sınırı limitinin artırılması ile ilgili 81 il valiliğine genelge gönderildi. Buna göre hız sınırı 1 Temmuz'dan itibaren Edirne'den Şanlıurfa'ya kadar uzanan otoyolda Ankara-Niğde arası hariç 130 km saate, Kuzey Marmara, İstanbul-İzmir, Ankara-Niğde otoyollarındaysa 140 km saate çıkarılacak. Bir süreden bu yana otoyollardaki hız sınırı üzerinde çalışma yürüten İçişleri Bakanlığı çalışmayı noktaladı. Geçtiğimiz haftalarda konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hız sınırlarının artırıldığını söyledi. 1 Temmuz'dan itibaren geçerli olacak yeni hız sınırları ile ilgili bugün 81 ile genelge gönderildi. Buna göre 1 Temmuz'dan geçerli olmak üzere otoyollara göre değişmekle birlikte hız sınırlarında saatte 10-20 kilometreye kadar artışlar yapılacak. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun imzasıyla 81 il valiliğine gönderilen yazıda hangi otoyolda ne kadar hız limiti uygulanacağına ilişkin detaylara yer verildi. Buna göre Edirne-İstanbul Avrupa Otoyolu, İstanbul-Ankara Anadolu Otoyolu, Niğde-Mersin-Şanlıurfa, Niğde-Tarsus kesimi, Tarsus-Şanlıurfa kesimi ile Çeşme-İzmir-Aydın, Çeşme-İzmir kesimi ile İzmir-Aydın kesimleri otoyollarının mevcut olan 120 km/saat olan hız sınırı 10 km/saat artırılarak 130 km/saate çıkacak. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Sakarya, Kurtköy, Odayeri, Kınalı bölümü, Malkara, Çanakkale, Gebze, İzmir, Menemen, Çandarlı, Ankara, Niğde otoyollarındaysa 120 km/saat olan hız sınırı 20 km/saat artırılarak 140 km/saate çıkarılacak. Yapımı devam eden ve yeni projelendirilecek otoyollar hizmete açıldıklarında 120 km/saat olan hız sınırının 20 km/saat artırılarak 140 km/saate yükseltilecek. 1 Temmuz'da başlayacak uygulama kapsamında otoyollarda trafik işaretlemelerine yönelik çalışmalara da devam ediliyor.